Biliyor musun? Bir türlü inanamıyorum. Şu ana kadar nasıl fark edemedim bilmem. Aslında çok tuhaf. Çünkü iyi bir gazetecinin gözünden hiçbir şey kaçmaz derler.
Tabii, kaçmaz.
Ama şimdi her şeyi anlamaya başladım.
Lois, her zamanki gibi ne demek istediğini anlamıyorum. Bak ne diyeceğim, istersen sonra otelde buluşalım.
Acelen ne Süpermen?
Efendim?
Ama itiraf edeyim ki kimliğini çok iyi sakladın. Beni bile kandırdın. Hem hiç aptal sayılmam, inan bana.
Ay yok, tabii değilsin Lois. Hem harika bir hayal gücün var ama bazen kendini kaptırıyorsun. Yine de seni anlıyorum. Bazen olur bu.
Dinle. Süpermen olduğundan o kadar eminim ki hayatın bahasına bahse girebilirim.
Ne?
Hı hı. Bak, haklıysam Süpermen olacaksın. Yanılıyorsam sana yazacak harika bir hikaye çıkacak Clark.
Sence ben Süpermen miyim? <laughs> Gerçekten korkunç bir hayal gücüm var Lois. Neredeyse beni bile inandıracaktın. <laughs> Olacak şey.
Hoşça kal canım.
Abi.
Ay! Ay!
Aman tanrım. Bir dakika lütfen.
İmdat! İmdat! Süpermen! Ay, imdat! Süpermen!
Lois, yüz! Yüz!
İmdat!
Dikkat et, kayalar var!
Yardım edin! Yardım edin! İmdat! Ay, imdat!
Lois! O oradaki dalı tut!
Clark, yardım et!
Lois, iyi misin? Gel. Gel, tuttum. Aa!
Gel, gel buraya. Clark!
Oh. Oh. Ah.
Bir de seni Süpermen sandım.
Affedersin.
Kendimden utanıyorum.